Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur.
Saat 5. Kamil Koç, Gebze İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5. Ali Osman Ulusoy, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Üstündağ Turizm. Saat 5 Tokat Seyahat, Ankara, Çorum, Amasya, Turhal, Tokat, Demir TV iyi yolculuklar diler. Devalp. Kaptanım iyi yolculuklar. Tokat Seyahat, Devalp.
Yalova, Lüks Yalova Seyahat. Saat 5 Hatay Günsaç Turizm Efe Tur. Efe Tur Çanakkale Hatay Günsaç Turizm Adana İskenderun Hatay Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Efe Tur Bandırma Çanakkale Malatya Beydağ Turizm Ankara Kırşehir Kayseri Malatya Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Tur Saat 5 Niksar Kale Ankara Çorum Amasya Erbaa Niksar Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Metro Turizm Adana İskenderun Hatay Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanlarım iyi yolculuklar. Saat 5 Sakarya VIP Turizm İzmit Adapazarı Akyazı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Asbayburt Yalova Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1 İstanbul Seyahat İstanbul Havaalanı. Saat 1 Van Gölü Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1 Metro Turizm İzmir, Aydın, Nazilli Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Ağrı Dağı, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Doğu Beyazıt Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 12 Ağrı VIP Turizm Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Doğu Beyazıt Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Pamukkale Turizm Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 12.30 Asbayburt Ankara, Çorum, Amasya, Erbaa, Niksar, Reşadiye, Suşehri, Şiran Bayburt Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.12 Erciş Seyahat. Sakarya VIP Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Biga Çanakkale. Saat 12.12 Has Bingöl, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat 11.05 Asbayburt. Erciş Seyahat. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Erciş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Biga Kale. Lüks Artvin, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.11 Van Yolu. Ankara, Çorum, Amasya, Tokat, Sivas, Erzincan, Erzurum, Van. Demir TV iyi yolculuklar. Saat 2.30 Ali Osman Ulusoy. Kaptanım iyi yolculuklar. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. 7C, 17C. Saat 14.44 Pamukkale Turizm, İzmit, Adapazarı, Zonguldak, Giresun Seyahat, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun. Demir TV iyi yolculuklar diler. Nilüfer Turizm. Saat 2, 3 Pamukkale bir arada. Pamukkale Turizm, İzmir, Söke dedim. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Ambulans saat 2. Saat 2 Kamil Koç. Kamil Koç, Lapseki. Saat 2 Gümüşhane Turizm, Samsun, Ordu, Giresun, Gümüşhane. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 2 Metro Turizm, Çorlu, Çerkezköy. Demir TV iyi yolculuklar. Uludağ Turizm. Kaptanım iyi yolculuklar. İyi yolculuklar. Saat 2.30 Kars Kalesi. Kale Seyahat. Pamukkale, Kale Seyahat, Kars Kalesi, Pamukkale Turizm, İstanbul, Lüleburgaz, Kırklareli. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 2.30 Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Salihli Güven. Saat 7.30 Bafra Ekspres, Ankara, Çorum, Havza, Vezirköprü. Demir TV iyi yolculuklar. Saat 7.30 Bafra Seyahat, Ankara, Çorum, Samsun, Bafra. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 7.30 Vezirköprü Dilek Turizm, Ankara, Çorum, Havza, Vezirköprü. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat 7.30 Pamukkale Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Tekirdağ. Saat 7.30 Kamil Koç. Ankara Çorum Demir TV iyi yolculuklar diler. Amasya Tur Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 8 Gaziantep Seç Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 8 Niğde Aydoğanlar Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 7.30 Pamukkale Turizm. Saat 7.30 Özvezir Köprü Ankara Çorum Merzifon Havza Vezirköprü Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 6 Ali Osman Ulusoy Ankara Çorum Amasya Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Asbafra Ankara Çorum Merzifon Havza Samsun Bafra Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Gül Bafra Samsun Çorum Samsun Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 17.51 Kırıkkale Es Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Esenler. Saat 10'a 17.51 Tofaş Deval. Saat 6 Giresun Seyahat Ankara Çorum Samsun Ordu Giresun Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Lüks Mersin Ankara Tarsus Mersin Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Mersin Köksallar Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 6 Mersin Nur Turizm Tarsus Mersin Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 5.30 2 Villa İstanbul peş peşe. İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. 2 Villa İstanbul peş peşe. Kamil Koç. Saat 6.30 Villa İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İzmir. Saat 7 Villa İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 6 Elazığ Murat Turizm Ankara Kırşehir Kayseri Malatya Elazığ Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Niksar Kale Ankara Çorum Amasya Erbaa Niksar Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm İzmir Turgutlu Demir TV iyi yolculuklar diler.
Yonca Turizm Bulgaristan, Kırcaali. Saat 7. Rize Sahil Turizm, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 6 Rize Ses Turizm, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Topçam Turizm, Ankara, Çorum, Amasya, Turhal, Tokat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Hüner Turizm, Varan Turizm, Giresun Seyahat. Saat 4.30 Başkent Turizm, Bandırma, Çanakkale. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. BB Bas. Saat 3.30 Esadaş Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Giresun Seyahat, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun. Demir TV iyi yolculuklar diler. SB. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç İstanbul. Giresun Seyahat Kamil Koç. Saat 3 Kanberoğlu, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 16.16 Malatya Zafer Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Öz Elbistan, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kırşehir, Kayseri, Elbistan. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3 Kamil Koç. Kamil Koç. Antep, Urfa. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç karşı karşıya. Özlem Diyarbakır. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 4.30. Tokat Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 3.30 Sinop Türkay Turizm, Ankara, Çankırı, Ilgaz, Kastamonu, Boyabat, Gerze, Sinop Ayancık, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 2.30 Ali Osman Ulusoy. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Trabzon, Giresun, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Lüks Yalova Seyahat. Saat 1 Erciş Seyahat, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Erciş, Van, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 2 Can İstanbul, Kamil Koç. Saat 2 Can İstanbul, Kamil Koç. Lüks Karadeniz, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Hopa, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1.30 Van Gölü, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Van, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm. Uludağ Turizm, Dalaman Fethiye. Saat 1.30 Adıyaman Ünal Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1.30 İstanbul Konfor. Saat 1.30 Kamil Koç, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Volkan Metro, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Konya Kontur Turizm, Konya, Adana İskenderun Hatay. Saat 1.30 Kuntur, Rusya, Bulgaristan, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 İstanbul Konfor, Sabiha Gökçen Havaalanı, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 11 Ali Osman Ulusoy, Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 10.57 Aras Turizm. Saat 11 Has Bingöl. Kaptanım iyi yolculuklar. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Ali Osman Ulusoy. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Elazığ, Murat Turizm, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Giresun Seyahat, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Gaziantep Seç Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 6 Kamil Koç, Trabzon, Rize, Demir TV iyi yolculuklar diler. BB Bas, Özvezir Köprü, Demir TV iyi yolculuklar diler. Çorum, Mersin, Havza, Vezir Köprü. Saat 5.30 Topçam Turizm, Ankara, Çorum, Amasya, Turhal, Tokat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 5 Ali Osman Ulusoy. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 5 Kamil Koç. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 4.30 Başkent Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4 Adıyaman Gülaras, Eskişehir, Ankara, Adana, Osmaniye, Adıyaman, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İzmir Turizm. Saat 3.30 Ali Osman Ulusoy. Demir TV iyi yolculuklar diler. Eskişehir, Ankara, Samsun, Trabzon. Saat 3.30 Malatya Zafer Turizm, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 15.43 Sakarya VIP Turizm, Pamukkale Turizm. Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 3 Adıyaman Ünal Turizm. Eskişehir, Ankara, Adıyaman. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.07 Ali Osman Ulusoy, Demir TV iyi yolculuklar. Saat 303 Özelbistan, Eskişehir, Ankara, Kayseri, Elbistan. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3 Uludağ Turizm İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. B, B bas. Saat 3 Özlem Diyarbakır, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3 Star Diyarbakır, Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 14.46 Kars Kalesi, Kamil Koç, Erzurum, Erzincan, Ağrı, Demir Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kars Kalesi. Saat 2 Lüks Karadeniz, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Hopa. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13 Adıyaman Ünal, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.15 Başkent Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. TOSAB Kamil Koç, Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13 Pamukkale Turizm Eskişehir, Ankara. H1 Demirtaş. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 13.21 Pamukkale Turizm, Van Gölü, Yalova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 12.30 Ali Osman Ulusoy, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. As Adana. Saat 6 Özgül Bafra, Samsun, Çorum, Samsun, Bafra. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris. Demir TV iyi yolculuklar. 12.30 As Adana. Aras Turizm Balıkesir. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 12.30 Erciş Seyahat, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Van, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Efe Tur. Saat 12 Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris, Datça, Demir TV iyi yolculuklar diler. Ağrı Dağı, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Doğu Beyazıt, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanlarım iyi yolculuklar. Saat 12 Bayburt Seyahat, Orhan Gazi, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Kamil Koç, Ankara, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 12 Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Zümrüt Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Şırnak, Demir TV iyi yolculuklar diler. Muş yolu. Kaptanlarım iyi yolculuklar.